Yani üst üste tekrarlamama gerek yok. Bence siz şimdi gidin. Bunun üzerine daha fazla konuşmayalım. Laf uzamasın, tamam? Ha, bekleyeceksiniz yani.
Yağmur, sen geç arabaya, ben geliyorum.
Akgün baksana.
Geliyorum. Ne oluyor?
Bu arkadaşlar Recep diye birinden selam getirmiş.
Hı?
Koruma hizmeti veriyorlarmış.
Hayırlı olsun demeye geldik. Yanlış anlaşılmasın. Hizmetimizden bahsettik bir de.
İyi dileklerinizi almış olduk. Sağ olun. De buradan ekmek çıkmaz size.
Öyle deme, lazım olur.
Gençler, şimdi hizmetinize girmek istiyoruz diyorsanız eğer biz size birer tane form verelim. Onları doldurun, Ahmet abinize teslim edin, tamam mı canım? Hadi.
Siz bu insanların kim olduğunu biliyor musunuz?
Akgün Gökalp Taşkın değil mi? Soner Bey'i de biliriz, merak etmeyin. İsim dediğinin arkası olunca ederi var. Öyle bir durum olmadığını herkes biliyor. Bizden yana sıkıntı olacağından değil, yanlış anlaşılmasın. Ama bizim kadar herkes duymuştur. Gelin siz he deyin. Başınız ağrımasın.
Sen baş ağrısının nasıl bir şey olduğunu biliyor musun ya? Ben sana böyle güçlü bir baş ağrısı yaşatayım mı? Ha?
Soner.
Budur Akgün ya. Budur. Niye sırıtıyorsun lan sen?
Soner bir dur bakalım bir. Bak birader. Buraya geldiniz, teklifinizi yaptınız, cevabınızı aldınız. İyi dileklerinizi aldık, koyduk cebimize. Neydi abinizin ismi?
Recep.
Recep abinize gidin bizden selam söyleyin, bir gün gelsin. Mekanımızda ağırlayalım onu, yedirelim, içirelim ha. Eray Bey de yardımcı olsun. Ondan sonra da kalksın efendi gibi gitsin. Ama buradan size hakikaten ekmek çıkmaz. İkileyin, gerginlik olmasın. Hadi.
Mekanın anahtarını da verseydin oğlum. Adamlar mekanımıza gelip bizi tehdit ediyor. Yaptığın şeye bak.
Soner Bey haklı Akgün. Biz bunlara haddini bildirecektik.
İki tane kopya şansını denedi işte. Çok abartmaya, büyütmeye gerek yok. Biz işimize bakalım.
Abi belaya bulaşmayalım hakikaten be.
Ben bu yöntemi sevmedim. Onu söyleyeyim sana.
Takılma. Onu bunu boş verin de. Akşam mekanı alev alev yakacak bir isimle geleceğim size. Onu düşünün siz. Söyle.
İnşallah dediğin gibi olur. Şanslarını denemişlerdir. Bir şey demeyeceğim.
Dikkat edin.
Ara bakalım.
Alo.
Münir Bey benim. Mekana uğradık biz.
Tamamdır. Ne diyorsunuz, halledebilecek misiniz?
Sorun yok. Akgün'ü yakından da gördük. Tedarik işini halledeceğiz şimdi. Hazırlığımızı yapacağız. Bu işi bu akşam bitiririz.
Ali Sadi Bey iyi haberlerinizi bekliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.